Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba.
Bugün sizlerle birlikte Uno oyunu oynayacağız.
Uno. Evet.
Ama biz bunu kendi kurallarımıza göre oynuyoruz. Biraz daha basit bizim Uno'muz. Ee, o yüzden hani beş yaşında, altı yaşındaki, yedi yaşındaki arkadaşlarımız da oynayabilir.
Evet.
Haydi bakalım başlayalım. Önce kartlarımızı güzel bir şekilde karıştırıyoruz.
Evet.
Şöyle karıştıralım. Ve sonra bak ne yapıyorum. Ortadan ikiye ayırıyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Hop.
Evet arkadaşlar, ben yapamıyorum <laughs> ama annem yapabiliyor.
Ay. Ama Miroş da öğrenecek yapmayı.
Evet.
Evet Miroş Hanım, ortadan ikiye kesiniz lütfen kartlarımızı.
Tamam. Ay.
Evet, hadi bakalım dağıtmaya başlıyoruz.
Evet.
bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, altı, yedi, yedi. yedi tane kart dağıtıyoruz. Bir tanesini de ortaya açıyoruz. Ay bu olmuyor ama. Onun yerine ay gene aynı gelmiş. beş. Evet.
Evet arkadaşlar, bir de şey, kimse göstermiyoruz kartını ama anneciğim gözünü kapatıyorsun, ben arkadaşlarıma göstereceğim.
Allah Allah.
<laughs>
Yok öyle hileler. Neyse kapatmayayım hadi.
Bakın kapattım. Bakayım. Bakın arkadaşlar, bende bu kartlar var. Bir de şurada kırmızı olan. Evet tamam. Sen de bir gösterebilirsin.
Tamam mı? Yok, ben göstermek istemiyorum.
Tamam.
Evet, başla bakalım.
Tamam beş.
Hı hı. Evet, bu kart tekrar bize sıra getirtiyor. Gene bana sıra gelir ve yedi atıyorum.
Ben de yedi attım.
Şimdi burada oyunumuzun kuralı, eğer elinizde sarı yedi yoksa ya da sarılı başka bir kart yoksa ama yedi rakamı varsa
Yani aynı rakam varsa o zaman atabiliyorsunuz.
ama rengi farklıysa atabiliyoruz. Buyurun. Evet. Hmm. Bu kartımızda istediğimiz rengi seçebiliyoruz. Mesela elimizde Mira biraz önce kırmızı beş attı.
Evet.
Benim elimde kırmızı beş yok. O yüzden bu kartı atıp istediğim rengi, daha doğrusu elimde hangi renk ya da hangi sayı daha fazlaysa, hangi renk, renkte sayı fazlaysa aha, onu atabiliyoruz.
Evet. Bu renklerden söylüyor.
Şimdi ben elimde tabii mavi renk
Evet. <laughs> dokuz mu altı mı?
altı.
altı.
Alt, altta çizgi olursa altı, yukarıda olursa dokuz.
Şimdi arkadaşlar ben de e, mavi renkten yok veya işte altı rengi yok. Yani altı rakamı yok veya rengi yok.
Hı hı.
O yüzden ben bunlardan bir tanesini seçeceğim üstünden. Tamam geldim. Bir attım.
Evet, bir attı. Şimdi bakalım.
Evet.
Çeksem mi, atsam mı, çeksem mi, atsam mı? Attım.
Ya
<laughs> Bu da dört tane kart çektiriyor size.
Evet.
E, elinizde son dakika, son kart buysa attığınız zaman oyunu bitirebiliyorsunuz.
Evet.
Evet efendim, tekrar devam ediyoruz. Şimdi bir sıfır Ayşegül önde.
<laughs>
Evet, şimdi ben gene kartı karıştırıyorum. Miroş'a veriyorum ve Miroş dağıtıyor sayın seyirciler. <laughs> Evet, Miroş da dün karne aldı.
Evet, te- şey tebrik belgesi aldım.
Tebrik değil, takdir.
Aa, pardon, takdir.
Takdir belgesi aldı.
Evet.
Dün saçlarını ördürdük.
Hı hı.
Açınca da böyle dalgalı dalgalı çok şık oldu.
Evet.
Evet, ben de sıra, ben kesiyorum. Dağıtınız Miroş Hanımcığım.
Bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, altı, yedi, yedi. Ortaya bir tane açtım. Bir.
Evet.
Tamam.
Evet, iki attı. Artı iki, yani iki tane kağıt çekmek zorundayım.
Evet.
Bir, iki, iki tane çektim. Evet, yine bana sıra gelir. Ha, bu kartta tekrar size sıra getirtiyor.
Evet.
Aa, bir tane daha var. Yine bana sıra gelir. Ve mavi atıyorum. Bu, bu oyun aslında üç dört kişilik oynanıyor. Ee, bu kartın e, görevi de bir kişi daha olduğu zaman onun yerine atlıyor ve diğer kişiye geçiriyor sıra. Ama bizde o olmadığı için biz bunu mavi kart olarak kullanıyoruz.
Yani iki kişi, ay pardon, dört kişiden az olduğumuz için mi?
dört kişi. Evet, aynen öyle.
Hı, tamam.
Evet.
<laughs>
Bu Miyoş çok acımasız.
Evet. <laughs>
Evet, mavi. Buyurun.
Ee, yoktur.
Yoktur.
Yok. <laughs>
Buyurun. Bakın şimdi benim kartımda mavi yoktu ama üç rakamı vardı yeşil renk. O yüzden üçü atabiliyorum. Hmm. Buyurun. Buyurun. Dın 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 dın.
Yoktur.
yedi. Hey, sarı. Hep sarıdır elbiselerim. Yine bana sıra gelir. Oo, hey, yine çok kart aldım. Lay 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 lay. Sayın seyirciler. <laughs> Dıdın, derin, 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 derin.
Ya.
<laughs>
Ha dur. Altı tane çekeceksin.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
iki, üç, dört, beş, altı. Evet.
Neydi? Kırmızı.
Hı hı.
Buyurunuz. Hmm, bak Miroş sarıya çevirdi. Buyurun efendim. <laughs> Bir bir.
Evet.
Evet, bir bir gidiyoruz sayın seyirciler.
<laughs> Üçe kadar mı yapacağız?
Beşe kadar.
Tamam.
Hep sarıdır elbiselerim. Ben bu rengi pek çok severim.
Pek çok severim.
Lay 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 lay.
Nay nay na na nay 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 na na nay ben bu.
Hep bu rengi <laughs> çok çok severim.
<laughs>
Şarkıyı unuttuk. Evet efendim. Ne oluyor kardeşim? Evet, kes bakalım, ben de atıyorum.
Bak en altında ne var?
Ya bak bak yok, kapat.
<laughs>
Evet, kesiniz lütfen. Teşekkür ederim. bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, altı, yedi, yedi, bir de ortaya.
Sekiz.
sekiz.
Nay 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 na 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 nay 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 na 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 nay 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 na na nay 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 na na nay.
Evet.
Ben bu rengi pek çok severim. Nay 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 na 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 nay
Hmm. Yine bana sıra gelir. Ay pardon. Yoktur.
nay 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 na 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 nay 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 na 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 nay.
Aa, aa, ne güzel vallahi kardeşim. Buyurun.
Bakalım. Nay nay na na nay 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 na na nay. Bakalım. Nay nay na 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 nay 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 na na nay na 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 nay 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 na na nay.
Evet. Hmm. Kırmızı. <laughs> Yoktur. Hayır olamaz. Hayır olamaz. Olamaz sayın seyirciler. Miroş beni iki bir yenmeye başladı. Ne yapacağız bakalım? Ama bu turu ben alacağım.
Alamazsın.
Alacağım. Görüşürüz. Kartlarımızı çok iyi karıştırıyoruz. Hop.
Onu nasıl yapıyorsun?
Evet.
Hadi bakalım.
Tekrar. bir, iki, üç. Hop.
Lay lay lom.
Lay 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 lay. Evet efendim, ben kesiyorum. Sen dağıtıyorsun.
Ya ben dağıtma işini pek sevmiyorum.
Allah Allah. Haydi haydi.
<laughs> Bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, altı, yedi, yedi, sekiz.
Evet. Ne sen? Oo, olmaz kardeş.
<laughs>
O da olmaz kardeş. Bakayım, evet, sekizi kabul ediyoruz. Haydi bakalım başlayalım. Ben atacaktım.
Sen atmayacaktın, ben atacaktım.
Ben. Buyurun efendim.
Bakalım. Oo, çok iyi geldi. Bravo, bravo. Böyle devam.
Buyurun.
Hı.
Hmm, sıfır yok. Yoktur. O kaç?
Dokuz.
Hmm, var dokuz. Buyurun efendim.
Buyurun efendim. Hmm. Hayır ya, bir kazanıyor kardeşim ya. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. <laughs>
Ya anne çocuklar bana
Muah canım. Evet efendim, tekrar karıştırıyoruz. Hmm.
Hmm.
Ay. <laughs>
<laughs>
Evet, son turumuza başlıyoruz. Beş oldu mu ya? Beş oldu, beş, evet.
Ee, yok ben üçüm şu anda. Sen birsin.
Ha, hayır hayır. O zaman kaç oyun?
Bir şey diyeceğim.
Dördü mü oynuyoruz, beş mi oynuyoruz? Benim kafa karıştı.
Şu anda dörde oynayacağız.
Ha tamam.
Bir şey diyeceğim. Bir de annemin yaptığı yapboza bakın.
Evet, bakıyoruz.
Şurası. Beş.
Çok severek yaptım.
Evet. Beş gününü harcadı veya yedi.
Evet efendim, buyurun.
Hepsi hayırdır.
Kesiniz.
En sevdiğin renk mavi, benimki de. Sence arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Babamın en sevdiği renk sizce ne? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet. Bakalım. İki mi? Çok güzel.
Yes.
İşte kırmızı rengine dönüştürdüm. Tekrardan. Tekrardan.
Dört. Kırmızı kırmızı. Yoktur. Sarı vardır.
Şimdi çok güzel bir kart atacağım.
Hmm. Yoktur. Aa, hayır. <laughs> Lay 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 lay.
Ya. Bakalım.
Kaç tane çekiyorsun arkadaşım?
Dört tane.
Ha doğru, dört tane. Pardon, şaşırdım.
<laughs>
Aklım dörtte gitti. <laughs> Aa, hayır olamaz. Ben de iki tane çekiyorum.
Evet.
Evet.
Bakalım. Şimdi sana bir kıyak yapacağım. <laughs>
Hadi bakalım, bana bir kıyak yap.
Bundan sonra.
Hmm. Hmm.
Hmm.
Hmm.
Hmm.
Buyurun.
Hmm.
Evet, renginiz nedir hanımefendi?
Hmm. En sevdiğim rengi atacağım.
Hayır, sen atmayacaksın, ben atacağım.
Ha, doğru.
Ne, sarı mı istiyorsun?
Sarı, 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 sarı.
Yine bana sıra gelir. Buyurun.
Sarı, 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 sarı.
Buyurun.
Hmm, bakalım. Buyurun.
O neymiş efendim?
Beş.
Beş. Buyurun.
Buyurun.
Aa, <laughs> bir dakika. Bu dokuz canım. Ben altı attım.
Aa, dokuz. Ben şuradan gördüm.
Ay, Allah Allah.
Allah Allah.
Allah. Yok efendim, bekleyiniz.
<laughs> Hı hı.
Çek. Var mı?
Yapçık.
Yok çok.
Hı.
Buyurun canım.
Ben de ondan vardı.
İki.
Keyfini atmadım.
Atmadım mı?
Atmadım.
<laughs> Hadi bakalım.
Rengi ne?
Rengimiz mavi mavi masmavi. Evet buyurun.
<laughs> Sarı. <laughs>
Ya kardeşim ya.
Hayır.
<laughs>
Ya ama ya.
Evet efendim buyurun.
Ya ama. Ben sana atmıyorum bile bile, sen atıyorsun bana.
Allah Allah. Can oyun kardeşim bu. Oyunda eğlenmek önemli.
Ya. Rengin ne?
Kırmızı. Kırmızı, kırmızı, kıpkırmızı. Kırmızı, kırmızı, kıpkırmızı. Buyurun, buyurun, kırmızı. Evet. Kaç oldu? üç iki.
Hayır dört iki.
Nasıl dört iki ya?
Şeyde kazandım ya.
Ha, öyle miydi?
Hayır miydi?
Hayır, üç birdi.
O zaman arkadaşlar siz yorumlara yazmayı unutmayın kaç olmuşmuş.
Kaç olmuşmuş? Onlar mı takip edecek?
<laughs>
<laughs> Allah Allah.
Evet onlar takip edecek.
Allah Allah.
Ya Allah Allah.
Evet, son turumuza başlıyoruz sayın seyirciler.
Veya beni tamam üç say ama ben dördüm aslında.
Ay. Dört müsün aslında?
Ben dördüm ya.
Dört müydü? Üç değil miydi?
Taş kağıt makas hadi. üç veya dört. Taş kağıt makas yapalım.
<laughs> Allah, bunu yaz, kağıda yazmamız lazım. Böyle ay geçmedi.
Taş kağıt makas.
Ay. Ah, oldu. Ya da sana kardeşim ya, Allah Allah ya.
<laughs>
Limon. Gel sen de oyna limon.
Limon. Limon şu anda balkonda.
Evet, hadi bakalım kesiyorsunuz. Taş kağıtı sonra oynayalım.
Dört mü üç mü?
Taş, kağıt, makas. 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 Kıt kıt kıt.
Ya.
Hay. Lay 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 lay.
Ya o zaman üç mü? O zaman üç müyüm?
Ha?
Ay limon geldi, limon geldi, limon geldi.
Aa, Limoş geldi. Gel Limoş. Gel canım. Gel kızım. Gel sen de oynayacak mısın? Hop yap, hop yap. Hop yapacağım mı Limon? Hadi kesiyoruz.
Hop, limon hop.
Hop. Hadi Limon hop yap. Hop yap. Çin yaptın.
Limon hop.
<laughs> Ay dur dur düşeceğiz ya.
Bisküvi, bisküvi, bisküvi. Limon gitme.
Evet, dağıtıyoruz sayın seyirciler. Limon sen de oynayacak mı kızım? bir, bir, iki, iki, üç, üç, dört, dört, beş, beş, altı, altı, yedi, yedi.
Hani taş kağıt makas yaptık ya anne. Sen üç mü diyorsun bana? Okay.
Evet. Kırmızı.
Okay teacher man.
Son turumuzu oynuyoruz sayın seyirciler. Kırmızı, kırmızı, kıpkırmızı. Ama bende yeşil var.
Niye?
Buyurunuz efendim.
<laughs>
<laughs> Derin, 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 derin.
Ya hayır abla ya.
<laughs>
O zaman iki çekiyorum ama.
Evet. Evet, mavi lütfen. Teşekkür ederiz.
Right and right and be.
Buyurun.
Bakalım.
Bakalım.
Yo, papi po.
Evet.
No teacher.
Hmm.
<laughs>
Buyurun. Rengim sapsarı, sarı, sarı, sapsarı. Buyurun. Buyurun.
Kırmızı.
Buyurun. Yoktur.
Yes ya. Yes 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 yes.
<laughs> Evet.
Şimdi dört iki yaptık.
Limoş'ya geldi.
Sen iki miydin üç müydün?
Aa, ben bir, ikiydim galiba. iki, beş mi oldu? iki, beş oldu.
Hayır, ben hani sen üç sayı.
İki. Pardon, iki, üç oldun.
Haha, evet.
Evet, tamam. Hadi çak.
Hayır, iki üç olmadı.
Ben ikiyim, sen üçsün.
Hayır hayır, hani taş kağıt makas yapmıştık ya, taş kağıt makasla da sen benim üç olduğumu yaptın. Ben şimdi dört oldum, sen de şu anda üçsün veya ikisin.
Öyle mi? <laughs> Bundan sonra bir dahaki kağıda yazıyoruz. Yoksa unutuyoruz ikimiz de. Tamam.
Tamam, evet.
Haydi arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dahaki oyunumuzda görüşmek üzere.
O zaman evet, like atmayı da unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi hoşçakalın.